Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> La tezûlu kadema abdin yevmel kıyâmeh ila âhiril hadîth. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bizleri tekrar buluşturan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. İçinde bulunduğumuz mevsimi en iyi bir şekilde değerlendirebilmek gayesiyle Yüce Rabbimizin kitabından okuma gayreti içindeyiz. Kitabımızı ne kadar iyi anlar, hayatımıza ne kadar iyi bir şekilde kuşatıcı hale getirirsek, Allahu Zülcelal'in rahmetine de o nispette kavuşmuş olacağız. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, iman etmiş olduğumuz yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i 22 yıl, 2 ay, 22 günlük sürede bütün insanlığa anlatmaya çalışmış. Ne mutlu anlayarak Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ı gören ve göremeden iman edebilenlere. Bizler sahabe-i kiram efendilerimiz kadar şanslı değiliz. Onlar bizzat nübüvvet pınarından Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sağlığında kana kana içme fırsatına eriştiler. Bizler de o güzel insanların, sahabe-i kiramın Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'dan alarak bize aktardıklarını anlamak, kavramak ve yaşama gayreti içindeyiz. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi olan ve sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama peygamberliğinin Mekke döneminde gönderilen Araf Sure-i Celilesinden ders yapmaya çalışıyoruz.
A'raf Sure-i Celilesi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke döneminde gönderilen surelerin 40.sı. Peygamberliğin 9. ve 10. yıllarında gelmiş bir sure. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve müminler bu surenin geldiği dönemde Mekke müşrikleri tarafından gayet iyi bildiğiniz gibi muhasara altına alınmışlardı. Mekke'de yaşadıkları halde sanki şehrin dışında gibiydiler. İzole edilmişler. Sadece ve sadece Haşim oğulları mahallesine sınırlandırılmışlar, oraya hapsedilmişlerdi. Allahu Zülcelal Müslümanlara bulunmuş oldukları bu ortamda onların sıkıntılarını giderecek şekilde onlara hem dünyayı hem ahireti hem de yapabilecekleri işlerin durumunu net ve belirgin bir şekilde surelerle sunmuştu. İşte bu görmüş olduğumuz, bugünkü yaşadığımız şu sıkıntılı dönemde bizim yaşadığımızdan daha ağırını yaşayan bir Müslüman toplumu konuşuyoruz. Biz şimdi kendilerimizi sıkıntılarımız sebebiyle hastalıklara engel olabilmek gayesiyle evlere çekiyoruz. Her türlü imkanımız var. Allahu Zülcelal'e hamdolsun. İmkanı olmayanların sahibi olarak devletimiz koşuyor. Komşular koşuyor. Herkes birbirini destekleyebilme gayreti içinde. İnsanlar az da olsa çok da olsa bir şeyler bularak karınlarını doyurma imkanına sahipler. Ama o günkü Müslüman kardeşlerimizi, sahabe-i kiram efendilerimizi düşünün. O yüce insanlar Haşim oğulları mahallesine hapsedilmiş ve bu mahallede sadece ve sadece kendi aralarında ne bulabiliyorlar ise onunla yetinmek zorundaydılar. Allahu Zülcelal bu kullarına yaşamış oldukları bu ızdıraplı hayat içinde rahmet olmak üzere nice muhteşem sureler gönderdi. Onlar da bu surelerle, bu ayeti kerimelerle imanlarını pekiştirdiler ve Yüce Rabbimize teslimiyeti artırarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresinde kenetlenmeyi başardılar. Değerli din kardeşlerim, Allahu Zülcelal surenin başından beri bizlere öğütler veriyor. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i kendisinin gönderdiğini ifade ediyor. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'e tabi olmamızı emrediyor. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hayatımızın vazgeçilmez rehberi yapmamızı emrediyor.
Ve devamında iman etmeyip kitabımız Kur'an-ı Kerim'e tabi olmayan, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı baş tacı etmeyenlerle ilgili de önemli bir uyarma olarak nice memleketleri helak ettiğini, onlar kendilerinden çok emin iken, güvende iken helak edildiklerini bize anlatıyor. Ve şimdi gelmiş olduğumuz 6. ayeti kerimede Allahu Zülcelal bizlere seslenirken şöyle açık bir şekilde müminleri uyaran, tabiri caiz ise aman ha bir kez daha dikkat edin diyen ama inanmayanlara ciddi tehditler savuran bir ifadeyle şöylece bizlere sesleniyor. Estaizu billah. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ. Andolsun ki o mahşer gününde, kıyamet gününde herkesin hesaba çekilecek olduğu günde andolsun ki kesinlikle muhakkak ki Allahu Zülcelal cümleleri, ifadeleri pekiştirecek en güçlü harfleri kullanıyor. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ. Andolsun ki kendilerine peygamber gönderilen kimselere de bir sorgulama yapacağız. Kendilerine peygamber gönderilen kimselere Allahu Zülcelal bir sorgulama yapacak. Neyin sorgulamasını yapacak? Size benim peygamberlerim geldi mi? Geldi. Size benim hükümlerimi anlattı mı? Anlattı. Siz bu hükümlere karşılık, anlatılanlara karşılık nasıl bir tavır sergilediniz? Allahu Zülcelal hayatta olanlara şunu ifade etmek istiyor. Ölümden sonra bu sorulara cevap vermenin pek bir manası yok. Çünkü burada sorgulayacağızın anlamı bu sorgulama kesindir. Ölüm sonrası kurtuluş hiçbir kimse için yok. Din gününün sahibi Allah'tır. Maliki yevmiddin. Ceza gününün sahibi, sorgu gününün sahibi Allahu Zülcelal'in kendisidir. O gün bu sorgulama çok kesin. Ben bunu size bugünden haber veriyorum. Tedbirinizi alın, çarenizi bulun, kendinizi o güne hazır hale getirin. Biz şimdi yaşadığımız hayata bakalım. Ayetler çok canlı. Yeter ki biz anlamak için okuyalım. Bakın, şu yaşadığımız ortamda kendisini mikroplardan, şu korona denilen beladan korumayan kişileri hastalık gelip yakalıyor. İnsanlar kendilerini korumak için mücadele ediyor. Farkına varamadıkları noktada yine hastalık gelip yakalıyor.
Şöyle bir sanki seslenişle seslendi dünyaya korona. Benden kaçın, benden kaçmayanlardan da kaçın. Benden kaçın, benden kaçmayanlardan da kaçın. Yani direkt olarak sizi bulduğum gibi kendilerini bulduklarım kanalıyla da sizi bulabilirim. Gayet açık bu. Allah Celle Celaluhu da buyuruyor ki, benim emirlerimi yerine getirmeyenler, bana isyan edenler, huzuruma geldiklerinde kesin sorgulanacaklar. Onlara dünya hayatındayken yapmış oldukları yanlışların hesabını soracağız. Ne yapıyorlar? Hangi işle meşguldüler? Gelin bakalım buraya. Sizinle şöyle bir hasbihal edelim demeyecekler. Sorgulanan kişi sorgulandığı yerde sanık sandalyesinde olacak. Orada يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. Orada ne bir mal ne de insanın evlatları veya çevresi devreye giremeyecek. Onun için Yüce Rabbimiz bize kendimizi o güne hazırlamak üzere bu ayeti kerimeleri göndermiş. İnanmayanlara ciddi manada bir tehdit, inanan müminlere ise kendilerine çeki düzen verebilmek için ciddi bir hatırlatma. Yaşadığımız dünyada insanlar bir kısım hatalar yaptıklarında o insanların hatalarının başkaları tarafından da katlanılan bir eziyet olduğunu görüyoruz. Yaşıyoruz hepimiz birlikte, sıkıntıları görüyoruz. Kazara bir kişiye, yine oradan örnek verelim, bulunduğumuz günü anlamış olalım, konuşmuş olalım. Bir kimseye bu rahatsızlık bulaştığında farkına varmasa bile sevdiklerine bu rahatsızlığı istemeye istemeye farkında olmadan bulaştırabiliyor. Aynı şekilde insanlar suç işlenen bir yerde bulunduklarında o suç işlenen yerde suçu işleyenlerle beraber oldukları için onlar da sorguya alınıyorlar. Ahiret yurdunda böyle değil. Ahirette herkes kendi hesabıyla sorgulanacak. Allahu Zülcelal herkesi kendi yaptıkları ile sorgulayacak. Gelecek oraya kişi hesaba çekilecek. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kimse kimsenin sorumluluğunu almayacak. Ama herkes mutlaka sorgulanacak. Bu öyle bir imtihan ki bu imtihanda başarılı olabilmek için sadece Allah'ın rahmeti gerekiyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde bize seslenirken Bütün, bütün insanlar için genel bir ifade kullanıyor. Len yedhulel cennete ahadun illa bi rahmetillah. Cennete Allah'ın rahmeti olmaksızın hiçbir kimse giremeyecek buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözünün peşinde sahabe-i kiramdan bir iki kişi ya Resulallah siz de mi diye sorunca Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabı şu: Rabbim beni rahmetiyle kuşattı. Şimdi biz bu sorulara cevap verirken rahmet ile kuşatılmayı arzu ediyorsak bu dünyada bunun çalışmasını yapmalıyız. Elhamdülillah Mevla Teala bize iman gibi bir nimet ihsan etti. Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetlerinde imanın değeri anlatılırken bir dünya dolusu altın getirseler inanmayanlar kabul etmeyeceğim buyuruyor Mevla. İki dünya dolusu altın getirseler yine kabul etmeyeceğim buyuruyor. Demek ki imanımız bir defa birinci noktada bizi kurtaran kısım. İkinci noktada amelimiz bizi güçlendirecek. Amelimiz bizi Yüce Rabbimizin katında kıymetli ve değerli bir kul haline getirecek. Allahu Zülcelal bu sorgulama esnasında kullarını sorgulayacağı gibi, kendilerine peygamber gönderdiği kullarını sorgulayacağı gibi peygamberlerine de bir kısım sorular soracağını ifade ediyor. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Andolsun ki kesinlikle elçilerimizi, peygamberlerimizi de sorgulayacağız. Peygamberlere neyin sorusunu soracak? Mevla Teala onlara soracak. Hani veda hutbesini hatırlayalım. Veda hutbesinde sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hutbeyi bitiriyor. En son bir sorusu var. Ela hel bellagt? Ey Müslümanlar, dikkat edin. Bu hutbeyi dinleyenler veya sonradan okuyanlar, dikkat edin. Tebliğ ettim mi? Bana verilen vazifeyi hakkıyla ifade ve ifa ettim mi? Orada bulunanların hepsi ne diyorlar? Evet ya Resulallah, sen tebliğ ettin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyu 3 defa tekrar ediyor. Ela hel bellagt, ela hel bellagt, ela hel bellagt. Orada bulunan bütün Müslümanlar Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik vazifesini tebliğ ettiğini, İnsanlara İslam'ı anlattığını, helali haramı anlattığını, kul hakkını anlattığını, helal kazancı anlattığını, haramlardan kaçınmayı anlattığını kabul ederek, evet ya Resulallah sen tebliğ ettin deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın orada muhteşem bir cümlesi var. Allahümme şhed. Ya Rab sen de şahit ol. Ben tebliğ ettim, kulların tebliğ ettiğimi söylediler, sen de bu cümleye şahit ol. Çünkü mahşerde tekrar aynı sorular var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soru sorulurken, kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam cevabını verirken onlara ne cevap verecek? Mevla Teala soracak, sen bu konuları anlattın mı? Anlattım ya Rabbi. Allahu Zülcelal'in bu soruyu sorması aslında peygamberlerini sorgulamak için değil, peygamberlerin vazife yaptığını bizlere bir kez daha hatırlatmak içindir. O yüce peygamberler vazifelerini yapıyorlar, dünyadayken tebliği yerine getiriyorlar, irşadı tamamlıyorlar. Ahirette bu irşadı, tebliği, daveti, emri bil maruf, nehy anil münkeri, İslam ölçülerini kabul etmeyip yaşamayanlara bu bir tehdit mahiyetinde sorgulama yöntemidir. Allahu Zülcelal'e sığınmak lazım. Mevla Teala'dan hidayetimizi devam ettirmesini istemek lazım. Zira sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok okunan muhteşem dualarından birisi şöyledir. Allahümme mehdini fîmen hedeyte. Ya Rabbi, kendilerine hidayet verdiğin kulların gibi beni hidayette kıl. Bana da hidayetini ihsan eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bize öğretiyor. Bir müminin imanda sebatı için Allahu Zülcelal'e kulluğunu güçlü hale getirmesi gerekir. Bize çocukluğumuzda Ahmet Hamdi Akseki'nin İslam Dini isimli Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarında çıkan kitabından şöyle bir akaid dersinden bilgi aktarırlardı hocalarımız. Allah yaşayanlara selamet versin, vefat edenlerin mekanını cennet eylesin. Bir mümin sadece iman etse, hayatında hiçbir ibadeti olmasa, o müminin imanında sıkıntı olur mu? Derlerdi ki, amel ile iman bir bütün olarak ele alınmaz. Yani bir insan günahkar olduğu takdirde onun günahları imanına zarar vermez. Ama ameli olmayan, namazı olmayan, orucu olmayan, zekatı olmayan, kazancı haram olan bir müminin hali şuna benzer.
Tıpkı rüzgarlı bir havada yanan mum gibi olur onun imanı. Her bir rüzgarın esmesinde o mumun sönme ihtimali doğabilir. Ama ameli olan bir mümin ise kandilin içine konmuş olan bir mum gibidir. Her bir amel onu kuşatır ve onun eksiklerini o mumun sönmesine fırsat vermeden tamamlamasına imkan sunar. Değerli kardeşlerim, Allahu Zülcelal'in bahşettiği bu ömrü nihayete ermeden değerlendirmek lazım. Bu ömür içinde ahirete hazırlık yaparak dünyamızı daha güzel geçirme gayreti içine girmemiz lazım. Bu dünyada kazandıklarımız geçen yıllara baktığımızda çok bir şey değiştirmeyecektir. Rızık bizim için belirlenmiştir. Biz çalışmakla mükellefiz ama vazifemiz sorularına cevap verebileceğimiz bir hayatı yaşamaktır. Değil mi ki kesinlikle sorgulanacağımız vurgulanıyor? Öyleyse sorulara çalışmak, cevapları doğru bir şekilde temin etmek ve Yüce Rabbimizin huzuruna giderken güvenli bir şekilde giden hayırlı ve iyi kullardan olmalıyız. Allahu Zülcelal cümlemizi affeylesin. Memleketimize, milletimize birlik ve beraberlik şuuru ihsan eylesin. Milletimizi, memleketimizi, İslam dünyasını ve insanlığı korona denilen bu musibetten tez zamanda halas eylesin. Bu musibete yakalanarak şehit düşen, manen, hükmen şehit olan kardeşlerimizin mekanını cennet eylesin. Kederli ailelerine sabırlar ihsan eylesin. Hasta olarak hastanelerde şifa bekleyen kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Sıhhat-ı afiyet içinde olan kardeşlerimizi her türlü tehlikeden emin bir şekilde bu musibetin atlatılacağı güne kadar salimen, ganimen, aminen, bereketli ömürlerle mücehhez eylesin. Allahu Zülcelal hepimizi sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın Livaul Hamd ismini taşıyan şanlı sancağı altında haşr-ü cem eylesin. Allahu Zülcelal'e emanet olun. El Fatiha.